İşte Bodrumlu Dadaş abimiz de otobüsümüze bindi. Dadaş abi hoş geldi, sefalar getirdi diyemeden ortama hemen uyum sağladı.
Kalk! Kalk! Otur! Kalk! Kalk! Otur! Devam et. Sayın Taksim yolcuları, otobüsümüze hoş geldiniz. Hoş geldiniz siz de. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kalk! Abi ne yapıyorsun? Kalk dedik abi.
Ya otur yerine be. Akıllıyla mı uğraşlar, deliyle mi? Otur.
Otur! Devam et.
Ya yürü hemşerim ya, ya da inelim. Ne bu ya? Şurada milletin haline bak ya.
Devam et.
Bir daha dikkat etsin ben bunu aşağı dedim.
Değil mi?
Seni.
Ne?
Konuşma lan.
İçeriden çıktık. Bakırköy'den.
Ya ben senden beter yerden çıktım ben. Yürü hemşerim, bir daha durursan sonra karışmam ha.
Nereden?
Otur yerine. Yoksa bir yerini kırarım. İstanbul'u gezmeye mi geldim, deli seyretmeye mi ya? Bakırköy'den ben senden deliyim ben. Otur oturduğun yerde. Ya sen susacağım ya. İndir ayağını kırarım, ondan sonra otur aşağı.
Doğru söylüyorsun.
Otur. Kafam bozuk zaten böyle leyhelerin üstünde. Satıldık adam var.
E bizim buldun şimdi abi ya.
Sen o zaman bir bu milleti böyle şey yapamazsın. Kesilim bu senin bunu. Git babanı. Tövbe tövbe ya. Deliysen deliliğini bil, akıllıysan akıllılığını bil ya.
Deliyim abi.
Ben de deliyim.
Aa!
Ha.
İkimiz de mi?
Ben, ben, hep, herkes delidir.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Akıllı insan yok ki.
Arkadaşlar abi kızdı. Daha yavaş söyleyeyim. Lütfen kalkar mısınız? Lütfen rica edeyim.
Bak bak, lütfen. Oturun, oturun. Ya oturun ya. Ya ne bu ya?
Şoför bey siz oturunuz, devam ediniz.
Abi lütfen devam eder misin? Yoksa yüz elli beş arayıp polisi çağıracağım ha.
Lütfen oturunuz. Yürü abi. Durma sen. Lütfen oturur musunuz arkadaşlar? Bana gösterdiğiniz nazik ilgi için çok teşekkür ederim. Bu ilgi ve alakanızın devam.
Bazası belası, bırak bazası belası bana ait olsun ya.
Bu yakın ilginiz için çok teşekkür ediyorum.
Ben Ramazan, ya sus. Ramazan'ı hak getirmek için buraya geldim, İzmir'den kaçtım. Beni delirtme.
Hoş geldin.
Sus.
Hoş geldin.
Tövbe tövbe, beni şimdi suratına bindirecek ya. Allah Allah. Yürü hemşerim ya. Gel hani durakta durun değil. Çekilir, çekilir bu ya?
Bir şey demedik abi, sustuk.
Ya bu pasta hemşerim ne bu? Böyle mi?
Abi yürü, biraz hızlı yürü ya. Ramazan'ı buraya geçirmeye gelmiş abi. Burada sinirleniyor abi. <clears throat> Ki ki Eminönü'ne gelince haber ver. Eminönü'nde ineceğim ben. Taksim'de ineceğim.
Ha, o zaman o.
Senin hatırın için.
Ha.
Arkadaşlar, gösterdiğiniz yakın ilgi dolayısıyla herkesin böyle kalbi. Bak abi İzmir'den İstanbul'a geldi, gülmeye başladı abi. Kalk! Kalk!
Ya oturun ya, Allah Allah.
Devam et.
Tiyatro seyretmeye mi geldim nedir ya?
Sen devam et. Sen devam et. Otur! Bayın!
Ne yapmak ya? Otur ya. Ya olsun ya, şimdi benim kafamı bozmasın ya.
Abi devam et. Abiyi Taksim'e götürüyoruz. Para alma abiden. Abi İzmir'den gelmiş. Biletçi. Abiden para alma. İzmir'den gelmiş misafir.
Olmaz öyle ya.
Oo, olmaz.
Yine, o zaman inerim ben. Ben olmaz.
E misafirsin ya.
Halk bu adalet olmaz.
E misafirsin ya.
Devlet, devlet benim maaşımı ödüyor. İki taraftan maaş alıyorum. Ben olmaz.
Ne? Aa, işler kıyak. Maşallah. <clears throat> Ne iş yapıyorsunuz abi?
Bodrum'da dükkan var.
Bodrum'da.
Akıllı konuşursa konuşalım.
Konuşalım abi.
Yoksa otur aşağı.
Yok abicim ya, ayıp ettin ya.
Öyle dikkat dikkat yok.
Merhaba.
Tamam. Milleti yorma.
Nasıl dikkat yok?
Mübarek Ramazan'da bir sürü sıkıntısı olan var. Bak.
İftar bitti.
Ya bitsin.
Ben bu sene Bodrum'daydım.
Ya sen iyi Bodrum'da bana denk gelmedin bu hareketinden ha.
Bodrum'da o otobüs...
Ben yaparım abi benim.
Yo yo, Bodrum'da bu hareketi yapacak otobüs yok ya abi. Geldim, üç gün kaldım gittim.
Ya ama orada sana biz böyle yaptık.
Ne iş yapıyor?
Biz böyle yaptık mı sana?
Neler olmadı neler.
Kim?
Of.
Sen Dadaş Gümüş'e uğra da bir insanlık gör o zaman.
Geldim Dadaş Gümüş'e.
Ya sen sen gelsen böyle hareketler yapmayın ya.
Harbiden ya.
Bu ne?
Sevgili arkadaşlarımız, sayın yolcular.
Ya boş ver. Akıllıysan akıllılığını bil. Herkes biraz delidir.
Oo, nereden nereye? Arkadaşlar bunun için tekrar kalk!
Ya oturun ya. Kızım ne hale geldin sen? Zayıfladın. Ya bırak şimdi onu.
Bak bir de tanıdık çıktı.
Hemşerim yürü ya.
Sen yürü abi.
Otur kalkın. Ha o zaman hayır abicim otur.
Ay, otur abi.
Tamam. Araba kullanıyor. Daha otur demek yok, kalk demek yok. Yürü abi.
Arkadaşlar lütfen oturunuz. Hadi abi Taksim'e gidiyoruz.
Şu kıza baksana heykel gibi oldu. Yazık günah yani. Ne güzel de saçlarını örmüş. Yani bu böyle insanları üzmeye hiç gerek yok.
Yok. Yok.
O zaman otobüse binerken ağzını bantlayacaksın.
Ben.
Sen
Niye?
olmaz ki bak şimdi şu kız yani ve şu arkada oturan kız ötekilerini tam izleyemiyorum. Halleri var ya.
Bir dakika şimdi izle.
Üzücü verici.
Hazır ol. Dikkat!
Tamam devam edelim ya.
Hazır! Devam et.
Oh, Allah'ım ya. Ya şu kızın bir ağlamadığı var. Şu da aynı. Bunlar senin evladın yaşında. Sen bu hareketi yapıyorsan sen yani deliler senin yanında akıl ya boş ver. Sen deli mali değilsin. Top alırsın. Dayı. Ben senin ya. Yok ya. Işık yap.
Abi kırmızı ışık mı abicim ya? Arkadaşlar! Kırmızı ışıktayız.
Gitti kamera falan mı var?
Aynen öyle, kameralarınızı böyle sallatam orada bak. <laughs>
Ya sen <laughs>
Tamam.
nasıl çözdüm ama? Ha? Ben de diyorum bu insanlar niye böyle?
İyi ki geldin İzmir'den ya.
Ya.
İyi ki geldin İzmir'den ya. Vallahi iyi ki geldin İzmir'den ya.
Sizi gidip panikçiler sizi. Siz de he? Yolcular. Aman ha!